Senin gibi bir hazineyi bırakmak istemiyor. Bu anlaşılır bir şey. Ama seni çok da üzüyor, hırpalıyor. Senin ona olan aşkına şuursuzca, budalaca güveniyor. Bunları çekmek zorunda değilsin. Sadece bunu söylemek istedim sana. Ben sana pırıl pırıl, tertemiz, duru bir göl gibi huzurlu bir hayat sunabilirim. Seni bir an olsun bulutlardan indirmem. Ayağına taş değdirmem. Sana ve çocuklarına hayatın en mutlu evini kurabilirim.
Bunları neden sen söylemiyorsun bana sevgilim? Neredesin? Niye yoksun yanımda? Niye hep özlüyorum ben seni?